Burada ses var. Koş. Vur Ediz şunu. Ediz vur.
Sen gitme. Ya amına koyayım bir sus ya.
Zıplaya vur, zıplaya zıplaya vur, zıplaya zıplaya.
Dan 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 dan. Dul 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 dul. Dul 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 dul.
Ev ev ev.
Dul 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 dul. Dul dul dul. Dul dul dul. Dul dul. Dul dul.
Bu el bir gitsin bak ben nasıl sana dul dul yapıyorum.
Oğlum boş yere neden sıkıyorsun? Amına kodum delisi. Oğlum şu...
Gör, sesini aldık orospu çocuğu seni. E tuşu yok. E tuşu yok. Allah belanı versin basmıyor. Lan Allah belanı versin yok.
La klav amına koyayım gitti.
Oğlum bomba. Abi çözemedim. Oğlum çözün.
Oğlum. <laughs> Kanka ayarlardan değiştir o şeyi tuşu.
Kanka yok yok E tuşu.
Farklı bir tuşa. <laughs> Gece gece amına koyayım.
Enes AFK kalma Enes.